Bunlar niye bu kadar yüksek binalar Mustafa Hocam? Hep böyle hep dikey dikey mimari bunlar. Niye dikey mimari?
Dikey bir tanesi bunlar sarsma masasına kolay denenebiliyor.
Çabuk da düşüyor galiba.
Düşmek anlamında değil, davranışını çok kolay görüyorsunuz. Yani bunu sarsma masası salladığınız zaman üstündeki deplasmanlar santimetreler mertebesinde oluyor. Daha alçak yapsanız bunu milimetre mertebesinde olur, daha zor olur. Ama bu şekilde yani şöyle düşünün, bundan yani diyelim ki seksen yıl önce şey yoktu, bilgisayar yoktu.
Evet.
Adam mesela bir tane yüksek bina yapıyor. Binanın depremde veyahut da rüzgara nasıl davranacağını bilmesi için bir bölü seksen veya bir bölü yüzlük modeller yapılırdı ve modellerde balsa kullanılırdı. Yani bunun kökeni ona dayanıyor birazcık. Ondan sonra bunun üzerine yatay yük uyguluyordu adam. Hangi elemanlarda nasıl problem oluyor ona bakıyordu. Şimdi tabii bilgisayar modelleri çıktığı için bu işleri kolayca yapıyoruz. Ama şu anda bizim istediğimiz, ilk başta istediğimiz yani öğrencinin modelde ettiği, elde ettiği sonuçlarla bizim sarsma masasında elde ettiğimiz sonuçlar ne kadar uyuşuyor. Bu çocuğun iyi bir mühendis olduğunu, iyi bir analiz yaptığını gösteriyor. Ve teşviğimiz o yönde oluyor. O uyumun sağlanması yönünde oluyor.
Ne olacak hocam? Mesela birinci oldu. Ekleyecek bir şeyiniz varsa.
Yani çok küçük bir ilave hocama sorduğunuz soruyla alakalı.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Neden yüksek bina?
Tabii hocam.
Çünkü alçak binada taşıyıcı sistem e, türleri çok farklı değil. Bu yüksek binalarda farklı alternatif çözümlere gitmek mümkün. Biraz onları düşünmelerini, literatür araştırmalarını, mevcut e, yapılardaki kullanılan yapım sistemlerinde görüp burada uygulamalarını bekliyoruz.
Hmm.
E, o açıdan da yüksek bina olması bizim tercihimiz burada.
Ya mesela